İyi akşamlar arkadaşlar. Bir arkadaşının gönderdiği 9. sınıf fizik sorusu, fizik adezyon kohezyon yüzey konusuyla ilgili sorumuz var. Sorumuz Aydin Yayınları 9. sınıf fizik soru bankası sayfa 64 soru 5. Sorumuz şöyle. Bir yüzeydeki su birikintisine parmağımızın ucunu dokundurup parmağınızı yüzey üzerinde kaydırdığınızda su birikintisinin parmağınızı izleyerek geldiğini görürsünüz. Bu olayın açıklanmasında 1. Farklı türden moleküller birbirine adezyon kuvveti uygular. 2. Aynı türden moleküller bir arada tutan kohezyon kuvvetidir. 3. Sıvı moleküller adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyükse yüzeyi ıslatır. Gerçeklerinden hangileri kullanılır? Şimdi arkadaşlar adezyon kuvveti neydi? Sıvı moleküllerle başka bir maddenin moleküller arasındaki veya yüzey arasındaki çekim kuvvetiydi. Yine aynı şekilde kohezyon kuvveti ise sıvı moleküllerinin birbiri arasındaki çekme kuvvetiydi. Dolayısıyla burada incelersek olayı, parmağımızı yüzeyde gezdirdiğimizde su ne yapıyor? Parmağımıza yapışarak parmağımızı takip ediyor. Dolayısıyla burada parmağımızla su arasında bir çekim kuvveti yani adezyon kuvveti vardır. Bunu kullanırız arkadaşlar. Yine aynı şekilde aynı türden su molekülleri birbirini tutarak parmağımızı izliyor. O zaman ne olur? Sıvı moleküller arasında bir çekim kuvveti olması gerekir. Dolayısıyla burada kohezyon kuvveti yani ikinci seçeneği de kullanırız. Gelelim üçüncü seçeneğe. Sıvı molekülleri adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyükse yüzeyi ıslatır. Burada dikkat ederseniz su molekülleri yüzeyde kalmıyor. Ne yapıyor? Parmağımızı takip ediyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada yüzeyi ıslatmayla ilgili bir şey yok. Takip etmeyle ilgili bir şey var. Dolayısıyla burada üçüncü seçenek kullanamayız. Yine aynı şekilde parmağımızı ıslatır mı sorusu düşüneceksinizdir. Ama parmağımızı ıslatır gibisine düşüneceksiniz. Fakat burada parmağımıza yapıştığını söyleniyor. Ama burada ıslatmayla ilgili yani yüzeye yapışıp kalmasıyla ilgili bir şey verilmemiş arkadaşlar. Dolayısıyla burada 1 ve 2. seçenekler bunun açıklamasında kullanacak gerçekliklerdir. Yine üçüncü bilgi doğrudur. Fakat buradaki olayda, anlatılan olayda üçüncü bilgi ne yapmıyor? Kullanılmıyor. Burada irdelenen olay ne? Suyun parmağımızı takip etmesidir arkadaşlar. Yüzeyi ıslatması değil. Dolayısıyla burada 1 ve 2 seçenekleri, öncülleri cevap olacaktır. Bu tip sorularda genellikle arkadaşlar doğru bir bilgi verilir fakat olayla ilgisi yoktur ve bu da sizi çeldirir arkadaşlar. Dolayısıyla buna dikkat edelim. Bu tip soruları düşünürken olayla ilgisi olan bilgileri düşünelim. Bilgi doğru diye onu kabul etmeyelim arkadaşlar.
Hepinize iyi akşamlar. Herhangi bir soru takılırsa yorumlardan veya bana Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Soru çözümünü beğendiyseniz beğen butonuna da basabilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.